Erdoğan pis işlerini ona yaptırdı. Adalet Bakanı.
Kime yaptı?
Sadullah Erdoğan.
Ses kayıtları çıktı şimdi.
Sadullah Erdoğan. Abla sen Erdoğan'ı destekliyorsun ya. Diyorsun Erdoğan'ı destekliyorum. Bu savaş C H P'ye girince e, C H P'li oldu diyorsun ya. E, Erdoğan da milli görüştü, görüşçüyken, milli görüşçüyken başka yere geçmedi mi?
O bak hele o geldi kapıyı seçti. Kim?
Erdoğan
Ya geçti, buna, buna geçti. Yine doğru söyledi.
geçmedi ne oldu?
Görüntüler Hatay Kırıkhan'dan. Ablalar ev ziyaretinde. Ziyaretin sebebi yerel seçimler. Bir grup kadın ev sahibinden AK Parti'ye hiçbir şekilde oy vermemesini istiyor.
Asla. Abla. Erdoğan pis işlerini ona yaptırdı. Adalet Bakanı.
Kime yaptı?
Sadullah Erdoğan.
Ses kayıtları çıktı şimdi.
Sadullah Erdoğan. Abla.
Ben bu çıkanların hiçbirine inanmıyorum.
Ya ben sana ki ona bırak, yolsuzluğu bırak.
Hep siyah ben Tayyip Erdoğan'ın bu kadar arkalarında konuşmalarının hepsi için bunlar.
Sen abla, abla.
Yok.
Ancak aldıkları tokat gibi cevap üzerine şaşkınlık yaşıyorlar. Ev sahibinin AK Parti'ye oy vereceğini söylemesi üzerine kara propaganda ve ikna çalışması başlıyor.
Yolsuzluğu geç bir tarafa. Yaptıkları şeyleri biliyorsun. Çıkarttıkları kanunları biliyorsun. Sen Müslümansın, senin tarafını belli etmen lazım.
İşte Müslüman tarafı.
Müslüman taraf değil o. Kusura bakma, Müslüman taraf değil. Avrupa Birliği Bakanlığı kuranlar Müslümanların tarafını tutamaz. Değil. Kim İslam Birliği diyorsa, İslam Birliği için kim mücadele ediyorsa onlar. Çünkü onlar koltuk için değil, Allah rızası. Sen de birileri kazansın veya kazanmasın değil, Allah'a vereceğin hesabı.
Ben de bu adama he, bak hele gene diyorum Allah rızası için.
Hesabı. Allah'ın rızası olmayan şey de Allah'ın rızası için verilmez.
Ya yok verilir ya.
Arkadaşlar biz görevimizi yaptık.
Ha tamam.
Rabbimi de şahit.